Cübbeli Ahmet Hoca, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Musevilere Tevrat'ın hak kısmıyla hükmedeceğini ve Musevilerin onun vesilesiyle Müslüman olacağını anlatıyor.
Şimdi burada Mehdi Aleyhisselam'ın vasıflarından beyan ediliyor. Antakya'dan, bu bizim Türkiye'dedir Antakya, meşhur bir şehirdir o, yani Kur'an'da da çok geçiyor. Antakya'dan Tevrat ve İncil'in aslını, bir rivayet Şam-ı Şerif'teki dağlardan Tevrat'ın, İncil'in aslını, yani değiştirilmemiş Allah'tan inen şeklini Mehdi Aleyhisselam ne yapacak? İstihraç edecek, çıkartacak, bulacak
Hadislerde şu şekilde bildirilmektedir. Cabir bin Yezid el-Cofi, İmam Muhammed Bakır'dan rivayet ediyor. Hz. Mehdi aleyhisselamın Hz. Mehdi aleyhisselam diye isimlendirilmesinin sebebi şudur ki, gizli bir işe doğru yönlendirilecek. Tevrat ve diğer semavi kitapları Antakya'da bir mağaradan çıkartacak ve Yahudiler arasında Tevrat'la, Hristiyanlar arasında İncil'le hükmedecektir. Ona Hz. Mehdi aleyhisselam denmesinin nedeni Şam'da bulunan dağlardan birine yönelmesidir. Oradan gerçek Tevrat kitaplarını çıkaracak. Mehdi aleyhisselamın Tevrat ve İncil'in aslını çıkarması, bu kitapların Kur'an'a uygun bozulmamış hak bölümlerini tespit etmesi ve bu bölümlerle Musevilere ve Hristiyanlara tebliğ yapmasına işaret etmektedir.
ve Yahudileri Tevrat'a davet ettiğinde birçok Yahudi cemaatleri Mehdi Aleyhisselam'a iman edecektir. Yani Yahudilerden birçoğu da inşallah kıyamet kopmadan Mehdi Aleyhisselam zamanında İslam'ı kabul edecekler inşallah. Bu da bir müjdedir.
Musevilerin Hz. Mehdi aleyhisselam vesilesiyle Müslüman olacakları ise hadiste şöyle haber verilir. Nuaym, Selman bin İsa'dan tahric etti. O dedi: Duyduğuma göre Hz. Mehdi aleyhisselamın elinde, yani zamanında, sekine bulunan tabut Teberiye Gölü'nden çıkarılır ve Beytül Makdis'te onun önüne getirilir. Museviler bunu görünce pek azı hariç çoğu Müslüman olurlar.